Tekkeköy Başköy Mahallesi Fatih Kur'an Kursu'ndayız. Öğrencilerimize teberrüken burada bir ders okuyalım. Bir öncekinde F, Kaf, Mim'le Ehfeş'le beraber gitti. Dolayısıyla burada şimdi tahkik okuyacağız önce. Aşırı ha.
Tamam, tamam, tamam. على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ليبلوكم أيكم أحسن عملا على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Şimdi. Yani bu kıraatların tamamı Allah-u Teala'dan Cebrail Aleyhisselam'a, Peygamber Efendimiz'e ve Ubey bin Kâb'dan bugüne kadar işte inşallah Teala bu hocalarımız da bu silsilenin bir halkası olacaklar. Sizlerden de inşallah bu silsile hafızlık itibariyle Asım kıraatında sizler de bir bu silsilenin bir halkası olacaksınız. Kur'an-ı Kerim'i biz indirdik ve onu koruyacak olan biziz buyurur Allah-u Teala Hicr suresinde, değil mi? İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. İşte buradaki hafızlık da bu hocalarımızla bizim yapmaya çalıştığımız bu, e, okumaya çalıştığımız bir ilim de bunun bir parçası.
ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني ذهب السيئات عني ذهب السيئات عني.
Evet, şimdi e, burada dikkat ettiyseniz ellerine sayıyorlar, değil mi? Bu sayıların anlamı ne? Kaç elif çekiyor? Orada mesela messethu, bizim öğrendiğimiz tecvid kaidesine göre zamirden önceki hareket sakinse zamir uzatılmaz. Messethu İbn-i Kesir, ee, İmam İbn-i Kesir Peygamber Efendimiz'e kadar, tabi bu okuyuşların tamamı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bize gelen okuyuş. Zabıt yani resmi hat bütün bu okuyuşlara izin verir. Rabbim kitabına değer veren, değerini bilen düzelteyim, kitabına zaman ayıran ve kitabına ayırdığı zaman nispetinde Rabbimizin katında değer kazanan kullardan olmayı hepimize nasip eylesin.